Bor yolunda meydana gelen olayda edinilen bilgilere göre D B yönetimindeki otomobilin motor kısmında yangın çıktı. Sürücü, aracın motor kısmından dumanlar yükseldiğini fark ederek hemen durdu ve araçtan indi. Durumu derhal itfaiyeye bildiren sürücü, yangının büyümesini önlemek için yardım çağrısında bulundu. İhbar üzerine hızla olay yerine intikal eden Niğde Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Ekiplerin zamanında müdahalesi sayesinde yangın büyümeden kontrol altına alınarak söndürüldü. Olayda herhangi bir yaralanma yaşanmazken araçta maddi hasar meydana geldi.